Merhaba arkadaşlar, bu videomda özellikle spora yeni başlayan insanların spor salonlarında sıkılmalarına ve özellikle de sporu bırakmalarına çare olacağını düşündüğüm tavsiyelerde bulunacağım. Tavsiyelerime başlamadan önce sporu bırakmamızın ve salonda sıkılmamızın temel nedenlerine değinmek istiyorum arkadaşlar. Spora başladığınız zaman salonda bir sürü ızbandut gibi adamla karşılaşabilirsiniz ve bazılarının sizi küçümsediğini, zayıf gördüğünü düşünürsünüz. Bu da ekipmanları kullanırken çekingenliğinizin artmasına neden olur. Daha sonra yeni başladığınız için vücudunuz hamdır ve ağrıları yoğun bir şekilde hissedersiniz. Böyle gideceğini düşünüp yapamayacağınıza ikna olursunuz ve sporu bırakırsınız. Bir diğer neden, salondaki hocanız size çok alaka göstermemiştir ve onca aletin arasında ne yapmanız gerektiğini bilemezsiniz ve yine sporu bırakırsınız. Zamanınızın çok yoğun olduğunu, iş, okul ya da herhangi bir şeyden ötürü spora zaman ayıramayacağınızı düşünürsünüz, yine sporu bırakırsınız. Bir diğer neden de spora başladığınız salonun havalandırması, aletleri, soyunma odası ve çalışanları iyi değildir. Yine sporu bırakırsınız. Öncelikle en önemli kısımdan başlamak istiyorum arkadaşlar. O da üyesi olduğumuz salon. Salonun personelinden havalandırmasına kadar çok önemlidir. Rahat edemeyeceğiniz bir salonda spora devam etmeniz mümkün değildir. Salon seçimine dikkat ettik ve hem çok pahalı olmayan hem de güzel bir salon bulduk. Fakat salonda bazı tipler var ve bakışları bile sizi rahatsız edebiliyor. Salon seçiminiz ne kadar iyi olursa olsun bu tipler her salonda var arkadaşlar. Genelde iri yarı ve çok ses çıkaran, ağırlıkları yerden yere vuran tipler arkadaşlar bunlar. Hatırladınız değil mi? Ağırlıkları sağa sola saçıp ve dünyaları yaratmış gibi hal ve tavırları vardır. Siz de bu insanları görünce biraz gözünüz korkar. Ama sizin spora yazılmanızın birçok amacı olabilir. Sadece sağlıklı bir yaşam için spora yazılabilirsiniz. Veya istediğiniz bir vücuda sahip olmak için spora yazılabilirsiniz. Belki biraz fazlalığınız vardır. Önemli olan sizin kendinizi nasıl beğeneceğinizdir. Bu yüzden o insanlara sakın alfa gözüyle bakmayın ve gözünüzü korkutmayın. Gerçek alfa sizin hayal ettiğiniz vücuttur. Ortalama bir zeka seviyesinin üstünde bir bireysiniz. Büyük bir heyecanla başladığınız salonda bir anda koşup koşup bir yere varamadığınızı fark ettiniz. Ya da neden bir demir parçasını indirip kaldırıyorsunuz, değil mi? Etrafınızdaki insanlar neden bu kadar çok gürültü çıkarıyor? Bu insanlar ne yapıyor burada?
diye sorgulamaya başladınız. Bunları sorgulayıp da fitness yapmanın ne kadar saçma olduğunu düşünmeye başlıyorsunuz. Ve bu sorgulamalar neticesinde sporu bırakabiliyorsunuz. Ancak şu açıdan bakın, hayatınızda isteseniz de hiçbir hareket yok. Vaktinizin büyük bir çoğunluğu bilgisayar başında geçiyor. Vücudunuzun direnci kırılmış, iki torba taşıdığınızda kollarınız kopuyor. Bakmanız gereken nokta, spor yaparak aslında hayatınızdaki eksikliği kapatmış oluyorsunuz. Kendinizi buna ikna ederek spora devam edebilirsiniz. Spor salonlarında illaki sıkılabiliyorsunuzdur. İyi bir müzik listesi sizi her zaman daha heyecanlı tutar arkadaşlar. Böylece spor yaparken sevdiğiniz, sizi heyecanlandıran, eğlenceli ya da hoşunuza her ne gidiyorsa onu dinleyin arkadaşlar. Hiç önemli değil. Müzik hayatımızın bir parçası, ruhumuzun bir gıdası. O yüzden yeni başlayanlar kesinlikle müzik olmadan spor yapmayın. Ayrıca şuraya kendi müzik listemi bırakıyorum. Bunlara da göz atmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Vücut ağrıları. Spora yeni başladığımız için vücudumuzda ağrıların olması çok normaldir. Çünkü çalışmayan bir kas grubunu çalıştırmaya başlıyoruz. E haliyle pas tutmuş bu bölgelerin ışıldamaya başlaması biraz zaman alacak. Yapmanız gereken şey spor salonunun size verdiği adaptasyon programına uymanız ve kendinizi aşırı zorlamamanız. Spora ilk başladığınızda biraz heyecanlı olacağınız için verilenin ötesine geçme hevesiniz olacaktır. Ancak başladığınız andan itibaren bu programın dışında ekstra zorlamanız ilerleyen süreçlerden yoğun ağrılardan dolayı bırakmak istemenize sebep olur. O yüzden spor hocanızın verdiği programa uyun. O yüzden dört set sekiz tekrarlık bir antrenmanı beş set on beş tekrar şeklinde yapmayın arkadaşlar. Sporu bırakmanın bir diğer nedeni de salondaki yalnızlık hissidir. Aynı anda yirmi beş kişi etrafınızdadır belki ama hiçbiri tanıdığınız olmadığı için kendinizi yalnız hissedersiniz. Spor salonlarını sadece spor yaptığınız bir yer olarak görmeyin arkadaşlar. Salonlarda aynı zamanda sosyalleşebilir ve yeni arkadaşlar da edinebilirsiniz arkadaşlar. Kendinize uygun bir partner bularak beraber antrenman yapabilip ve sporunuzu keyifli hale getirebilirsiniz. Böylece sporda yalnızlık çekmekten dolayı sporu bırakmamış olursunuz. Başka bir nedene değinecek olursak, spora başladım ama hiç zamanım kalmadı. Çok yoğunum, işler çok yoğun gibi vesaire nedenlerle sporu bırakanlar. Bu arkadaşlara da tek tavsiyem kendinizi kandırmayın. Dünyanın bütün yükü sizin üzerinizde değil, emin olabilirsiniz. Sadece biraz önce saydığım bütün nedenler sizi zorluyor ve siz de kendinizi zamanım yok diye kandırıyorsunuz. Çünkü salona kayıt olmadan önce zaman hesaplaması yaptığınıza eminim. Sanırım bununla birlikte videonun başında bahsettiğim bütün nedenlere cevap vermiş oldum. Tek bir şey kaldı ve bu da en önemlisi, spor salonlarının çalışma sistemi sadece üyeliğiniz üzerine kuruludur. Kayıt olduktan bir hafta sonra bıraksanız dahi paranızı geri alamazsınız. Bu hemen hemen her salonda böyledir. O yüzden özellikle üç aylık, altı aylık, hatta bir yıllık kampanyaları çoğunlukla görürsünüz. Siz karlı bir iş yapmış olduğunuzu sanırsınız ama aslında bir ay sonra sporu bıraktığınız için zararlı çıkmış olursunuz. O yüzden paranın kolay kazanılmadığı bu dönemde verdiğiniz paranın hakkını almadan sporu bırakmayın arkadaşlar. Sorularınızı ve görüşlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız çok memnun olurum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.